Sonra da onlardan bir ahit alır.
that Muhammad is my messenger, and they testified to that.
Onlara Muhammed benim elçimdir der ve onlar da buna şahitlik ederler.
And he says that Ali ibn Abi Talib is his vice heir, and you testify to that, and they testified to that.
Ali bin Ebi Talib'in onun halifesi olduğunu söyler ve siz de buna şahitlik ediyor musunuz diye sorar. Onlar da buna şahitlik ederler.
And then he took upon the prophets and the messengers and the righteous ones another covenant that they would recognize and support the Mahdi.
Sonra peygamberlerden, elçilerden ve salihlerden Mehdi'yi kabul edeceklerine ve destekleyeceklerine dair başka bir ahit daha alır.
And this support of the Mahdi that he uses to uh, spread peace and justice and equity and rule on the earth was the hardest, according to the narration of all covenants.
Mehdi'nin yeryüzünde barışı, adaleti, eşitliği ve egemenliği yaymak için kullandığı bu ahit rivayete göre tüm ahitlerin en zoruydu.
And this is actually, according to one narration, some people fluctuated actually even from the prophets and the messengers, and they were unable to bear the covenant itself.
Hatta bir rivayete göre bu yüzden bazı peygamberler bile şüphe etmişler ve bu ahde bağlı kalamamışlardır. Bu onlar için çok zor oldu.
It became too hard of uh, too hard. They were not determined enough, and so they fluctuated in regards to their covenant that had to do.
Yeterince azimli değillerdi. Bu yüzden Mehdi ile ilgili olan ahitlerinde bocaladılar.